Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bu sizlerle bu videoda ne mi yapıyoruz? Bu sizlerle arkadaşlar bu videoda bütün gemslerimizi sıfırlayacağım arkadaşlar. Sıfırlayacağım derken yani harcayacağız, bir şeyler alacağız arkadaşlar. Çünkü ben baktım arkadaşlar ve baya güzel yani şeyler gelecek arkadaşlar bir sonraki güncelleme ve elmasların değeri baya bir düşecek ve her şey artacak arkadaşlar. Onun için neyse arkadaşlar, videoya başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de Discord'umuza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Şu an çünkü Discord'da 100K elmas çekilişi var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gelmek isteyenler gelsin, çekilişe katılsın arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde şöyle geçelim. Shiny var. Şöyle 11 tane bunda. Aa, bu yok, bu pahalı. Zaten ticketlar var arkadaşlar bende. Ve yuh, şaka mı bu? Beyler harbiden bazı birileri lan cıvıtmışlar galiba arkadaşlar. Burada 21 tane alacaktım ya. Vallahi Kur'an'ımı alacaktım. Neyse, Exotic Pet ne işe yarıyor onu bilmiyorum ama 54K yok, bu bir tık sıkıntı arkadaşlar. Ondan sonra yaparız. Cat Hoverboard zaten var da zaten alınabiliyor. Neyse, şu anlık değil arkadaşlar. Ve bundan alabilirsek var ya baya baya güzel olur ama şu anlık arkadaşlar yok maalesef. 7 tane tamam, yok yok şu an yok arkadaşlar, yok yani şu an hiçbir şey alamıyoruz. Bu Treasure Hunter 6 var şimdilik. Beyler gerçekten satın alabileceğim bir şey yok. Divine bu. Potion şey var. Midas Touch var. Aha. Coins Charm'ı alalım beyler. Valla ben Charm istiyorum. Gerçekten işime yarabilir. Hızlı bir şekilde arkadaşlar Charm'ı kullanacağım. Charm'ı bu yüce kullanayım hadi. Arkadaşlar Charm çünkü bayağı istiyorum Charm çünkü. Neyse, Agility Charm olursa baya baya iyi olur arkadaşlar. Ve dikkatli olmak istiyorum arkadaşlar. Video çok uzun olmasın. Ondan arkadaşlar bir tık dikkatli olmak istiyorum. Biz buna bakmıştık. Zaten baya pahalı. Ya satıyor. Peki peki peki. Diğerleri de aynen öyle. 90K. Ha. O aynı değer, aynı değer beyler. Farklı bir şey yok. TNT. TNT işimize yarayabilir. Ama bende TNT var mı? 7 tane var. Yeni güncellemede hepsi olur. Aa, biz şunu hızlı bir şekilde yapalım. Yani arkadaşlar hızlı bir şekilde yapar. TNT'lerimiz bayağı güzel var arkadaşlar. Neyse, bu ne var? Neyse arkadaşlar. Oo arkadaşlar kim gönderdi? Efe Bat falan göndermişti arkadaşlar. Bizim klandan eyvallah 26K gönderdi arkadaşlar. Onu da harcayacağız. 26K. Dediğim gibi arkadaşlar hediye atmak isteyen arkadaşlar adım Yani direkt gözüküyor arkadaşlar önünüzde. Neyse zaten gerek yok ama yine de atmak isteyenler atabilir. Beyler yeni botlar getirirlerse hani bunu alayım, gerçekten bunu alayım arkadaşlar. Zaten değeri biliyorum düşük arkadaşlar. Ama yeni botlar gelirse bunu almayacağım. Neyse arkadaşlar ben bir hızlı bir şekilde arkadaşlar server değiştireyim arkadaşlar, sonra devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde şunu gördüm. Ben hızlı bir şekilde aldım, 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 aldım. Gerçekten aldım evet arkadaşlar. Aldım. Aa, alınıyor vallahi alınıyor ya. Alındı mı bu, gitti az önceki. Çok kötü oldu arkadaşlar benim için. Gerçekten baya baya kötü oldu. Bu var. Yok, bu da gerek yok. Giftler var. Şu gift'i almayacağım. Ama gerçekten enchant vardı galiba. Baya bir iyi bir enchant vardı arkadaşlar. 10K'ya şey var. Şunları alalım. Ben bir tık itemları yükseltmek istiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Vay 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 canına. Aha. Strong Pets 4. Yok baba, sen bayağı pahalıya satıyorsun. Adam bir tane 1000 tane banana satıyor. Yuh. Bu ne? Top Power 5. Top Power 5 çok işimize yaramaz. Ne hiç yaramıyor arkadaşlar zaten. Altılı kar zaten hiçbir şey yaramıyor. Onun için çok almaya dikkat yapmak istemiyorum arkadaşlar. Almak istemiyorum. Neyse devam ki arkadaşlar. Bir tık da pahalı bir şeyler alalım ama öyle yani. Yoksa hayatta bitmez. Gerçekten elmaslar hayatta bitmez arkadaşlar. Biraz daha pahalı şeylere başvurmalıyız mı? Evet. İşte tamam, bu kalsın, bu da kalsın baba. Bu kalsın, sen de şeye yapmaya gerek yok. Neyse. Şuradan bir oğlum bir çık ha. Tamam. Neyse arkadaşlar merak etmeyin, ben PC toplayacağım. Yani şu an PC toplamaya başlıyorum arkadaşlar. 2 ay içinde baya baya güçlü bir bilgisayar toplayacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Bilgisayarı alacağım. 2 ay boyunca arkadaşlar her gün video atacağım ama telefonda arasında da bilgisayarda da yani küçük laptopumla arkadaşlar atacağım arkadaşlar. Hiç hiç merak etmeyin çünkü gerçekten baya güçlü bir bilgisayar toplayacağım. Baya güzel bir geri dönüş yapacağız arkadaşlar. Neyse buradan bitirdik galiba çünkü bir şey yok. Critical mı bu? Ha. Critical, critical, critical. Bilmiyorum çok da arkadaşlar zaten yani şimdi bilmiyorum alayım mı hızlı bir şekilde hani, yoksa başka farklı bir şeyler almayı tercih ediyorum ben bir tık. Evet ben farklı, neyse şu an arkadaşlar o itemlarımız bayağı var. Neyse arkadaşlar şunları bir kilidini, nasıl kilidini açacağım? Ha. Tamam, kilidini açtık. Tamam baba, bunun kilidini açtık. Bunun da kilidini açtık arkadaşlar. Hızlı bir şekilde bunları hepsini açalım. Aç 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 aç. Vallahi arkadaşlar aha boot geldi. Yok, boot gelmedi arkadaşlar. Şu an açıyorum, neler gelecek acaba bu giftlerden. Bayağı güçlü bir şeyler geleceğini düşünüyorum. Ağlama evladım ağlama. Neyse bayağı güzel şeyler geleceğini düşünüyorum. Bayağı güzel enchantlar. Evet Top Power 4. Şu ana kadar Fruits'ler.
Tamam tamam, devam devam. Daha large'ları da açacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Bu kadar mıydı? Ananı, bu kadar mıydı la? Harbiden arkadaşlar bu kadardı. Yapacak bir şey yok. Tamam. Güzel güzel. Her şeyimiz arkadaşlar olmaya başlıyor yavaş yavaş. Şimdi bunları da açalım arkadaşlar. Açtık. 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 TNT mi geldi? Açtık. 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 Evet arkadaşlar, hepsini açtık. Bu large olduğu için bir tık daha iyi ödüller gelebiliyor arkadaşlar. Evet, şu ana kadar güzel geldi. Top power geldi. Evet. O speed 4 yok. Ben lucky zannettim arkadaşlar. Şunu hızlı bir şekilde alalım. Bir de bunu da alacağım arkadaşlar. Hadi bunu da aldım. Hadi bunu da aldım valla. Hadi valla da bunu da aldım. Arkadaşlar vallahi aldım. Bu bir tık işimize yarayabilir. Başka alabileceğim bir şey var mı? Pahalı ya kanka, bayağı pahalı. Şey var. Treasure Hunter 4 var. Bunu alalım. Aa, ben burada ne gördüm? Aa, 5 tane çok saçma, neyse alalım. Aldık aldık arkadaşlar. Başka dur. Biraz ha, lan ha. Ha tamam, biraz daha şey yaptım arkadaşlar. Hepsini hızlı bir şekilde bitirmek lazım arkadaşlar. Hadi şunu da aldım mı arkadaşlar? Vallahi hızlı bir şekilde şimdi bitecek. Hepsi bitecek. Şimdi kalanları da bir tane kitap mı alsak? Lightning gerek yok. Gerek Lightning olmaz. Damage Potion 6 olur. Vallahi olur arkadaşlar. Gerçekten olur. Hadi Lightning de alayım. Hadi Lightning de olur arkadaşlar. Lightning, ben biraz da böyle dokunmayı seven bir insanım arkadaşlar. Dokunmayı. <laughs> Herkes anlamıştır bu espriyi. Neyse beyler. Treasure Hunter yok arkadaşlar. Neyse bir tane bunu açalım. Ya atalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bunu attık arkadaşlar. Başka. Ya attık diyorum. Satın aldık arkadaşım. Satın aldık. Evet. Bunu da hızlı bir şekilde alalım arkadaşlar. Bunu da hadi hızlı bir şekilde alalım. Hızlı bir şekilde hep her şeyi bitiriyorum ama. Vallahi her şeyi bitiriyorum. Bunu da alalım arkadaşlar hızlı bir şekilde her şeyi aldım. Beyler gerçekten yani baya bir 400'den fazla item almış olabilirim. Arkadaşlar baya baya iyi itemlar almışım. Başka başka alabileceğim item varsa bakalım. Yok, yetmez abi. Neyse critical'ı alalım. Evet. Arkadaşlar gemslerimiz sıfırlandı. Niye gemslerimiz sıfırlandım derseniz arkadaşlar. Çünkü baya yeni bir seri göndereceğim arkadaşlar bu videodan sonra. Yani yarın büyük ihtimalle arkadaşlar yeni bir seri gelecek arkadaşlar. Onun için arkadaşlar videoya abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımızda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi 100K Gems çekilişi var arkadaşlar. Gelmeyi unutmayın arkadaşlar Discord'umuzda. Video bu kadar da abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.